Patron, iki tane önemli konu var. Konuşmamız lazım. Alo? Müdürüm, buyurun efendim, nasılsınız? Yine mi? Peki ama müdürüm, siz hayatınızda hiç beyaz karga görmüş müydünüz? Tamam, ben sizi arayacağım, bekleyin. Patron, Sikandar'la Batiya'yı yine polis yakalamış. Mulund'da Nupur diye bir bar var. Orada yakalanmışlar. Karakolun müdürü de beni arıyor. Ne yapayım bu adamları, asayım mı diye soruyor. Size danışacağımı söyledim. Patron, adama ne söyleyeyim? Lütfen bana bir cevap verin. Patron, sinir yapacak bir şey yok. Biraz sakin olun. Ben her zamanki gibi her şeyi halledeceğim. Lütfen.
Baba ne oluyor?
Diz çökün! Çabuk! Herkes çöksün! Çökün dedim! Ne o? Diz çökmek için davetiye mi bekliyorsunuz? Çökün!
Bir dakika şefim, bir dakika. Sanırım beni tanıyamadınız. İsterseniz onlara bir sorun.
Senin kim olduğunu iyi biliyorum ben, merak etme. Çabuk! Diz çök!
Baba lütfen bir şey yap. Yoksa bu adam bana burada diz...
Bay Borarke, iyi günler. Nasılsınız efendim? Siz nasılsınız müdürüm?
Buraya kadar gelmenize hiç gerek yok.
Ben de buraya kadar gelmeyi hiç istemezdim ama Arkey'in durumunu anlıyorsunuz değil mi müdürüm? Yani benim de canım sıkıldı.
Ben bu baba oğlu defalarca sadece uyarıp serbest bıraktım.
Ama müdürüm, bu kez gerçekten son, inanın. Bakın bir daha asla olmayacak, söz.
Ha. Söz vereceksen kendi adına ver. Bizim adımıza veremezsin.
Aslında buraya bir söz vermeye geldim. Eğer bu bir kez daha olursa Arkey ve çevresinden kimse yardıma gelmeyecek. Bakın müdürüm, bundan böyle bu durum yine olursa onlara ne isterseniz yapın. Arkey'den size tam yetki. Hatta bence diz çöktürmekte falan kalmayın. Öyle ucuz kurtulmasınlar. En iyisi önce güzel bir doğrayın, sonra da ellerini barbekü yapın. Her neyse, çok teşekkür ederim müdürüm.
Bitu baksana. Neden sürekli arkey, arkey, arkey deyip duruyorsun? Bay Bhatia olarak sonuçta benim de şehirde belli bir ünüm var. O polis oğluma hele bir dokunmaya kalksın.
Siz bu şehirde zaten çok ünlüsünüz. Adınızı bilmeyen mi var? Bu bir daha olursa o zaman başınızın çaresine ben olmadan da bakarsınız değil mi?
Evet, sen bana bırak en iyisi. İcabına bakılacak. Her şeyin icabına bakarım ben. Rada! Rada! Rada!
Tamam. Geldim.
Oğlum bugün haddini fazlasıyla aştı. Önce beni sete çağırıp bir ton hakaret etti. Malzeme tedarikçisi yerine hurdacı dedi bana, hurdacı. 4 filmlik sözleşme çöpe gitti bugün. Tam 4 filmlik. Oğlun şunu kafasına iyice soksun. Eğer sabrım taşar da gerçek yüzümü gösterirsem...
Biter.
Ben bugüne kadar Arkey gibi ne büyük yıldızlar gördüm bir bilsen. 2 tane filmi iş yapmasın, herkes adını unutur. Ben Bhatia olarak tam 17 yıldır bu sektördeyim. Bir 27 yıl daha bir yere de gitmem. Senin o çok bilmiş oğlun Arkey bana hiçbir şekilde zarar veremez. Benim kendi tarzım var, kendime göre bir statüm var. Oğlunu böyle yetiştiren sensin. Böyle terbiye etmişsin onu. Sahip olduğu bütün prensipleri senden almış.
Baba.
Özür dilemesi gereken bir yaralı var. Ondan dilesin.
Bu Rishab'ın eşi oluyor.
Baba. Bu kız bugün sette gördüğümüz o...
Öyle mi? Durum şimdi anlaşıldı. Demek özür dilemem için bana baskı yapmasının nedeni buydu. Şimdi anlaşıldı. Olan bitenin sorumlusu sensin demek. Madhubala, adım bu değil mi? Doğru söyledim. Arkey'in yeni oyuncağı sen misin?
Daha havaalanına indiğim anda dillere destan düğününüzün haberini almıştım. Bu arada tabii ki düğününüze katılamadığımız için çok büyük bir üzüntü duymadım değil.
Evet. Gelemedik çünkü babamla o sırada tatildeydik. Bangkok'ta.
Ne öyle gözlerine diktin suratıma bakıyorsun? Hadi koş git başını ört. Sonra gel de ayaklarıma dokunup dua iste benden. Ben büyüğüm. Saygı göster. Ne duruyorsun? Çünkü ben senin kayınpederinim kızım. Sevgili eşinin de babası. Neden öyle yüzüme bakıyorsun? Yüzümü Arkey'inkine benzetemedin mi? Arkey'in annesi önünde duruyor. İnanmıyorsan ona sor. Kayınpederim Bay Batı'ya. Çok ünlü bir adamdır. Herkesle konuşmaz. Kutsamalarını bile bedavaya yapmaz o. Ama sen gelinim olarak bunu bedava alabilirsin. Çok şanslısın.
<laughs> Evet Madhubala. Sen bu ilişkiye bir adım atarsan biz iki adım atarız. Ne düşünüyorsun? Eğilsene, kayınpederimin ayaklarına dokun. Kutsanacaksın. Arkey bugünkü yerine onun kutsamalarıyla geldi. Hadi eğilsene.
Karıcığım, karıcığım.
Eğilmene gerek yok. Dik duruyordun. Öyle kal. Arkey'in karısı sıradan insanların kutsamalarını almaz. Senin için en büyük kutsama Arkey'in karısı olmaktır.
Vay canına oğlum, vay. Sabahtan beri bana neler diyorsun? Sıradan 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 lafları eveleyip geveleyip duruyorsun. Babanın sıradan bir insan olmadığını hatırlamıyor musun yoksa? Oğlum.
Kulbuşan Bhatia alias Kuku. Senin adın bu. 17 yıl önce annemin kocası oldun ama hala hala benim babam olamadın.
Hadi bırak şunu, bırak. Burası evin, film setin değil. Burada ucuz repliklere gerek yok. Ve yağcıların seni alkışlayamazlar, unutma. Burada yoklar.
Ben film setinde bir kralım ve eğer hafızan bu kadar zayıfsa sana hatırlatmama izin ver. Burası benim evim.
Unutmadım. Ama sen terbiyeni unutmuş gibi görünüyorsun. Bu kızla her ne yaptıysan buna evlilik diyorsun. O zaman bu kız bu evde artık bizim gelinimizdir. Ve gelinler kayınpederlerinin ayaklarına dokunurlar. Sanırım sen bu geleneği unutmuşsun.
Rishabh, ne olur dokunmasına izin versen.
Öyle bir şey yapmayacak.
Sen sadece benim emirlerime uyacaksın karıcığım. Diğer aile üyelerine karşı sağır olacaksın. Onlar senin sınıfında değiller. Onlarla aranda hiçbir şey yok. O kadar.
Sırf sen söyledin diye akrabalık yok olmaz.
Neden sizin isteklerinizi yapsın ki? Bu arada bir saat önce Mulund'un en ucuz dans barlarından birinde ne yapıyordun sen söylesene. Söyle hadi. Oranın basit kızlarının yanında yoksa kendine bir gelin mi arıyordun?
Hey, kes şu saçmalığı, anladın mı? Kes artık.
Saçmalık mı? Ben mi saçmalıyorum?
Bak bana yaklaşma. Uzak dur benden.
Ben mi saçmalıyorum?
Seninle kavga etmek istemiyorum. Tamam mı? Uzaktan konuş. Anne baksana şuna neler yapıyor. Baba bir şey söylesene.
Bak oğlum, onunla ilişkimiz olsun diye yalvarmayız biz. Biz neysek oyuz. Eğer onun gibi bir ahmak bana saygı göstermiyorsa önemi yok. Tüm film sektörü Bay Batia'ya saygı duyuyor. Gidelim oğlum, gidelim. Gelinim. Kocanın kalbi bir yılanınkinden küçüktür. Ama benimki bir dağdan bile büyüktür. Benim kutsamalarımı almana izin vermedi. Ama ben yine de seni kutsayacağım. Al, hepsi senin olsun, al. Al. Mutluluklar.
Kızım bu...
Karıcığım.
Burada gelin oyunu oynamana gerek yok. Ama sana söylediklerimden sonra bunu hala yaparsan sana aklına bile gelmeyen
Göster bana. Çok derin olmalı. Uyumadan önce bandajı değiştirmelisin.
Hayır, buna hiç gerek yok.
Senin için olmasa da benim için. Oğlumun hayatını kurtarırken yaralandın. Sana borcumu ödemeliyim. Çok ufak bir karşılık olsa da. Hı?
Ark'ın yerinde başkası olsaydı yine aynı şeyi yapardım.
Gel. Otur.
Zaman tüm yaraları iyileştirir. Ama eğer üzerine biraz merhem sürersen ne zararı olur ki? İyi gelir. Bu sıradan bir yara değil. Ama Madhu, acının seni ele geçirmesine izin verme. Nasıl bir ailemiz olduğunu düşünüyor olmalısın. Oğlum annesiyle iyi konuşmuyor. Baba oğul kavga ediyorlar. Rishabh kendi akrabalarına zarar veriyor. Ama Madhu, Rishabh'ım 17 yıl önce böyle değildi. Eskiden yaralanma gördü mü hemen arkama saklanırdı. Başkasının da olsa. 17 yıl önce öfkesi kararlarının önüne geçmezdi. Kararları kalbiyle ve sevgiyle alırdı. İnan bana Madhu, onun da bir kalbi vardı. Kimseye zarar vermeyi düşünemezdi. O çok iyi bir insandı. Ama sonra bir gece korkunç bir şey oldu. Ve öfkesine yenik düşmeye başlar oldu. O geceki olaydan sonra Rishabh tamamen değişti. O büyüyüp arkey olurken benim Rishabh'ım gözlerimin önünde kaybolup gitti. Bugün bile oğlum karşımda dursa bile orada Rishabh'ımı göremiyorum.
Oğlumdan nefret ettiğini biliyorum. Ona bunu söylemeyeceğim. Beni sakın yanlış anlama. Onu kabul etmeni de beklemiyorum. Ya da onu affetmeni de. Sadece senden bir şey istiyorum. Oğluma yürekten beddua etme. Sana kötü davransa bile. Çünkü sen de bir kadınsın. Ve bence bir kadın olarak bir annenin hislerini sen de anlayabilirsin.